Ya sen diyorsun ki ben bunlara bakmadım, görmedim diyorsun. Sen bu evin nesine baktın? İlk
Hadi bakalım gel evi göstereyim sana. 1.108.000 dolar.
Bence boşa gidiyor. 1.1 bu eve yatırmışız. En az bir 300 binlik masrafı var içeride. Sağ ayakla girelim.
Selamünaleyküm. <laughs>
Bu ağır koku ne ya? Hakikaten çok kötü kokuyor.
Seni çalıştırmayı düşünüyorum burada. <laughs>
Oy çok iş var.
Ya ben...
Alttan hissediyor musun falan da.
<laughs> Nasıl?
Evi de ikinci banyosu da burası.
İkisi de birbirinden beter.
Sence güzel değil mi? Bence çok güzel. Nesini beğenmedin mesela buranın?
Hiç güzel değil.
<laughs> Abi dalga.
<laughs> Hiçbir şey. Ya evin zaten her tarafı o kadar esrarengiz ki. Böyle küçük kapılar, küçük girişler, şu duvarlar nedir arkadaş yani anlamadım.
Bak, sen şunu görmedin.
Çok işkence çekti. Oo. Diyorum ben sana buraya yok hayvan <laughs> kesiyorlarmış.
Oğlum hakikaten bu ne için kullanıyor ki bunu?
Burada kasaplık yapıyorlar.
Bir şey değil mi? Buraya işkence odası.
275 bini böyle kılçıksız olarak bitireceğiz burayı.
Hiç sanmıyorum. En az 300 bini bile geçecek burası.
Harcarsan geçer. Ben iddiaya girin.
Tamam girelim.
Şey istiyorum senden, bana bir haftalık tatil ayarlayacaksın tek başıma. Sen iste.
Tamam o zaman 300 bini geçerse de
Evet. Sen tatile git tek başına.
tamam sen beni yani.
Yok lan. <laughs>
Dün esip gürlüyordun ama kendin yoksun burada.
Patron olmak da böyle bir şey.
Vallahi <laughs> sen bu patronlukla bilmiyorum yani.
Perfect, perfect, perfect.
Wow.
And then twist.
Başıma sadece bu işim var. 50 tane işim var. Hangi birini geçeceğim?
Ama saat 9 diyorsan 9'da burada olacaksın. Bak bir...
Seni şöyle biraz kenara daha alalım. <laughs> Etkilenme.
Tabii ki. <laughs>
10 dakikan başladı abi. Tamam hadi bakalım.
Bekliyoruz bakalım.
Selda elim.
Ne oldu? Ne oldu ya?
Aa, elim.
Kanıyor bu. Günaydın. Good morning. How are you? Good. Elemanlar başlamış bile. Ruben, how are you?
Good morning. How you doing?
Good morning, good.
Today's day one of demo.
Yes, they started.
Yeah. Yep.
Bize saat 9'da burada olmamızı söyledi. 9'da başlıyoruz dedi ama kendisi yok arkadaş. Arayacağım birazdan, bir soracağım neredeymiş. Bir haftaya demolition'ı bitireceğiz inşallah. Ondan sonra yapmaya başlayacağız. Bir arayalım bakalım nerede Bilal Beyler. Bize dedi ki sabah dünden diyordu, atıp tutuyordu. Sabah 9'da herkes burada olsun. Şu anda kendisi yok. Saat 9:27.
Alo.
Canım neredesin?
Neredeyim? Yoldayım. Geliyorum.
Saat kaç peki?
Saat vallahi bilmiyorum. Kaç saat?
Saat 9:28. 9'da herkes burada olacak dedin. Dün esip gürlüyordun ama kendin yoksun burada.
Patron olmak da böyle bir şey.
Vallahi <laughs> sen bu patronlukla bilmiyorum yani.
Seni boşuna boşuna mı getirdik? Ne yaptı çocuklar?
Evet, artık yeni patron benim. 9 diyorsak 9'da burada olunacak.
Aa, oo, oo.
Çocuklar ne yapıyor? Çocuklar demoya başlamışlar. Ruben burada.
Her şey yolunda mı?
Valla her şey yolunda, son hız ilerliyorlar. İki kişiler şu anda çalışıyor burada.
Tamam. İki kişi mi?
Salonu yıkmışlar resmen.
Ben Ruben'e dört kişi getirmesi söylemiştim.
Şu anda iki kişi gördüm ben. Alt katta olabilir mi?
Oo,
Alt katı kontrol etmedim henüz. Ama salonda iki kişi bayağı duvarları söküp attı yani.
tamam. Ben de sabah dedim bir simit alayım. Poğaça alayım dedim.
Oo, tamam hadi kendini affettirdin.
Çayımız yok. Çayımız yok ama yapacak bir şey yok. Artık bir çay da demlersin.
Tamam, tamam bekliyoruz hadi. Şimdi yeme içme zaman değil hadi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bekliyoruz, bay bay.
Tamam, hadi hadi bay bay.
Bay bay. Evet bir alt kata bir bakalım. Alt katta mı çalışıyorlar bir soralım. Çok karanlık, bilmiyorum. Ben bu evde yaşasam alt kata hiç inmek istemezdim yani hakikaten. Çok korkunç. Tabii yapmaya başlamışlar burada bir şeyler ama iki duvarı. Ruben mi yıkmış acaba buraya? Burada da kimse yok. Ah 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 ah. Sadece iki kişi var. 4 kişi getirecektik buraya. Daha ilk günden aksaklıklar peşimizi bırakmıyor. Yani ne yapacağız bilmiyorum. İlk günden böyle fire verirsek, 2 eleman, 4 eleman deyip 2 kişi getirirsek bu işi herhalde istediğimiz sürede bitirmemiz biraz zorlaşacak. Bu evi ne kadar hızlı bitirdik o kadar iyi kar marjı elde edebiliriz. Çünkü her ekstra gün bize ekstra masraf olarak geri dönüyor.
There you go. Perfect. Perfect. Perfect.
Oh yeah.
And then twist.
Oh, that's so good.
And you got it. Day one.
Yeah, yes. <laughs>
<laughs>
You're a really good teacher.
Perfect. You got it.
Oh, yep.
Next.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Perfect. You got it. You got it.
Ooh.
Are we gonna demo everything?
All of them. Kitchen, bathrooms.
Ben bir yılda bu işi kaptım mı kendi şirketimi açarım çok kolay.
So the idea is to open the whole kitchen, remove the center wall, so the kitchen and the dining, it becomes an open concept.
So that's why we're gonna remove.
And that's the reason why we're going to remove everything.
Şimdi salon çok güzel, manzarası falan. Zaten şu mutfağı da açınca asıl evi sattıracak olan yer bu bölge. Kapıyı kesinlikle buraya almak gerekiyor. Çünkü yani tam koridorda açıyorsun, o tarafa geçemiyorsun falan, çok saçma sapan olmuş. Kapının kesinlikle buraya gelmesi lazım. Bir de bence şu giriş yerinden aşağıya şöyle bir tane merdiven yapmaları gerekiyor. Hani oradan çok merdivene oynamayıp şuradan bir aşağıya teras yapılacak ya buraya. Onu yaparsak bence çok güzel olur. Mutfak, yani bu ev çok eski olduğu için böyle duvarla kapatmışlar, kapı yapmışlar. Kapalı mutfak çok tercih edilmiyor artık Amerika'da. Açık mutfak böyle daha hem evi ferah gösteriyor hem daha kullanışlı oluyor. Mesela atıyorum misafirin geldi. Orada onlar otururlarken burada açık mutfakta sen bir şeyler hazırlarken onlarla muhabbetten kopmadan devam edebiliyorsun. O yüzden bu kesinlikle evin değerini arttırır. Yani bu duvarların gitmesi lazım ki açık mutfak daha kullanışlı ve daha evi ferah, geniş gösteriyor. Saat kaç olmuş? Bilal Beyler,
Buyurun benim.
günaydınlar olsun. <laughs> Nerede kaldın? Saat 10.30 oldu.
Vallahi kolay değil, ta aşağıdan geldim.
Nereden geliyorsun ki?
Sen sanıyorsun ki ben tek başıma sadece bu işim var. 50 tane işim var. Hangi birine yetişeyim?
Ama saat 9 diyorsan 9'da burada olacaksın. Bak benim de işim var. Sabah çocukları kaldırdım.
Construction'ı
Kahvaltılarını yaptırdım. Lunchlarını hazırladım.
hemen istersin.
Sonra okula gönderdim. Buraya geldim. Sen hala yoksun. Hadi
Construction tabiatında var bu.
diyorsun.
Geç kalma.
Evet. Zaten Amigolarda 4 tanesi gelecekmiş. İkisi show up yapmamış. 2 tanesi gelmiş. Patron böyle olursa çok görmemek lazım.
Yapacak bir şey yok.
Haydi bakalım. Girip bir bakalım neler oluyor. Bir de küçük patron el atsın olaya.
<laughs> Küçük patron. Bilal abi Allah'tan duymadı.
<laughs>
Duydu mu? <laughs> Bilmiyorum.
Yok, cam kapandı. <laughs>
<laughs>
Ne oldu, ne dedi?
Vallahi abi ben bunu söyleyemem. Sen
Dedim ki bir de küçük patron baksın bakalım işlere dedi. <laughs>
<laughs> Vay oğlum, daha şimdiden postu koymaya başladı bize. Bir simitleri getirelim, poğaçaları getirelim.
Aa, evet, simit poğaça var demiştin. Tamam, teşekkür ediyoruz. Helmetler gelmiş ama demo bitti.
<laughs>
<laughs> Berkay görüyorsun değil mi?
Neyse.
Gözlüksüz, capsiz çalıştık.
Seni biraz çalıştırayım ben.
Ben çalıştım zaten. Senin sıran şimdi. Hadi.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Sen sevdin bu işi.
Geldik. Şunu mutfağa bırakayım.
What the hell?
Oğlum bayağı halletmişler ha. Buenos dias, senor.
Buenos días, señor.
Morning. Hi, how are you? Good, good. How about you? Good. Good, good. Good. Good progress in demo. Yeah. It's easy, huh? No drywall.
Bu çatıyı tutacaklar değil mi? Onu da söküp atmazlar herhalde.
Yok, onu atmayacaklar.
Biliyorlar yani.
Ya.
Tamam, bir bekleyelim de.
Şimdi dakika bir, gol bir. Bizim problemimiz var biraz.
Ne gördün? Yani.
Problem var, problem.
Orada.
Problem arıyor musun? Var mı gerçekten?
Var.
Heh.
Orada da yamukluk var, onu mu diyorsun çatıda?
Hı hı.
Tamam, o framing ekleriz. 275 bin içine dahil ederiz onu da.
Sonra aşağıya girin.
Tamam, girelim.
Eğer bitirirsen şey istiyorum senden.
Neresine giriyoruz?
Bana bir haftalık tatil ayarlayacaksın tek başıma.
Wow, evin kokusu sende kafa yaptı bakıyorum. <laughs> Kafa güzel.
Evet, biraz kafam güzel, kafam gayet güzel, seni sıkıştırıyorum. Sen evet.
Tamam o zaman 300 bini geçerse de
Sen tatile git tek başına.
tamam, sen beni yani.
Yok lan.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Buradaki yukarı tahtanın yamukluğu şeyle alakalı. Bu aşağı çökmüş ya.
Hı.
Sadece onu kaldırdığımız zaman inşallah kalkar diye <laughs> tahmin ediyorum.
İnşallah da maşallah.
Evet. İnşallah kalkar hidrolik kaldırdığımız zaman. Çok kalkacağını pek düşünmüyorum ama kaldırmamız lazım. Onun dışında duvarlarda şey yokmuş. Drywall yokmuş. O da iyi bir şey esasında.
Aynen, sıfırdan koyacağız aynen.
Normalde zaten çıkartacaktık. Sıfırdan koyacağız. Daha güzel olacak, öyle söyleyeyim. Güzel olacak, güzel. Her şey daha güzel olacak. Şurada biraz şeyimiz var. Kötü bir olayımız var. Burada biraz su demeci olmuş.
Oo evet. Onların değişmesi lazım.
Oo.
Göçmüş.
Oo. Gördün mü?
Ne olacak şimdi?
Heh, böyle iyi.
Orayı komple değiştirmemiz mi gerekiyor?
Oo.
Abi o deme, bir cevap ver.
Oğlum dur şimdi. <laughs> O kadar şoktayım ki. <laughs> Canım. Tatil biletine bakmaya başlarsan. <laughs> Ya şöyle söyleyeyim.
<laughs> Ben dün akşam bakmaya başladım.
Burada en az şöyle söyleyeyim.
Su almış.
Bunu değiştirmek köşesi falan en az 3000-4000 kağıt. Orijinal şeyde yoktu.
Direkt ekleyelim bunu hesaba.
Planımızda yoktu. Bunun köşesini şöyle tekrardan bu supporting beam'i koymak.
Yalnız sadece orası değil, bak şurası da aynı durumda, görüyor musun?
İşte buraya da var, evet.
Umarım oradan daha da devam etmiyordur.
Devam ediyor gibi.
Bir 3000 daha yazalım mı?
Hadi bakalım. İyi, çok devam etmiyor.
Okey, bu burada kalmış. Ama bunların tamamı değişmesi lazım. Bu da bize şeyi açıklıyor. Evin neden çöktüğünü. Buradaki evin çökmesinin sebebi, yani bu alt olması sebebi, burada support'un gidip evin artık bir tarafı ben gideceğim diyor.
Ben de şu an o ben gideceğim diye tarafında duruyorum. Her an gidebilirim yani.
<laughs>
Yapamasak da sorun değil canım. Ben tatile giderim, olur biter.
Aa yok yok, seni tatile göndermek gibi niyetim yok, öyle söyleyeyim. <laughs> Ne kadar da olsa.
Ops. Teşekkür ederiz simit poğaça için. Yedik içtik.
Vallahi ben hala daha yiyorum. <laughs> Doymadım daha.
Sen ye, daha demolition yapacaksın. Hadi bakalım.
Sen yaptın mı sabah?
Ben yaptım. Mutfak dolaplarını ben kırdım. Sizi beklerken.
Eldivensiz, gözlüksüz. He?
Sabırsızım biliyorsun, bekleyemedim.
Construction'ın birinci kuralı eldiven, gözlük.
Güvenlik önemli, onun farkındayım ama yani bir an önce başlamamız gerekiyordu.
Neyse. Şunu da bitireyim de ondan sonra bakarız.
Elemanları motive etmek için.
Zaten ben şöyle söyleyeyim. Ben bu yarışmadaki kaplumbağayım. Bu tavşan oluyor. <laughs>
<laughs> Böyle hızlı hızlı, sabırsız.
Hani hızlı koşuyorum ama bir türlü yol üretemem. Ben arkadaşlar birazdan
Nerede gördün yol üretemediğimi?
bakacağız daha. Bakalım ilk günden.
İlk günden fireyi veren ben değilim yani.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakalım. Şunu yiyelim, görüşürüz.
Göreceğiz.
Gördüğün gibi Thor'un çekicini aldım. Biraz küçük Thor ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
<laughs> Eski günlerdeki gibi demo yapmayalı bayağı uzun süre oldu. Bilmiyorum başarabilecek miyim? <laughs> Dermişim.
Başarırsın, başarırsın. Güveniyoruz sana.
İşin de en zevkli yanı bu.
Parçalamak. Yapmak keyifli diyorsun abi.
Ama sağlam yapmışlar bu arada ha.
Ya yok abi, biz kırdık 2 saniye.
Oğlum bana en sağlama geldi lan.
Sen daha kaçtın dedi.
Biz zayıflattık. <laughs> Tam çok çişmiyor.
Şimdi demoda şöyle bir kural vardır arkadaşlar.
Onun da biraz bilgisini vereyim. Vurduğun yerin biraz matematiksel olarak şeyine bakman lazım. Mesela şu parçayı ben sabaha kadar vursam açılmaz. Vurduğun zaman geri geliyor gördüğün gibi. Dolayısıyla farklı bir yol izlemem gerekiyor. Bu yol içinde de hemen bakıyorum elemanların tools'larına. Do you have saw? Do you have saw?
Ha, doğru tool demek ki.
Kesinlikle. O önemli.
Önemli olan enerjiyi doğru şekilde kullanmak. Sana da bak boşuna söyleyeyim, bunları not al.
Evet. Öğreniyorum işte. O yüzden buradayım sabahın 9'dan beri.
Parçayı buradan yaptıktan sonra pasta tarif verir gibi.
Olmadı. Niye olmadı? <laughs>
Olmadı çünkü yamuk kesti biraz üst tarafını.
Başka bir...
Şimdi buraya vallahi şöyle söyleyeyim, en fazla 10 dakikada bitiririm.
Diyorsun.
Aha.
O zaman şu anda süre başlatıyorum.
Hadi bakalım, hadi.
Wow. Hadi.
Bir dakika. Hey Siri. Set a timer for 10 minutes.
Seni şöyle biraz kenara daha alalım. <laughs> Etkilenme.
Tabii ki. <laughs>
10 dakikan başladı abi.
Bekliyoruz bakalım.
Tamam hadi bakalım.
Sen daha burada.
Yardım edeyim mi acaba?
Yok, 10 dakikayı kendi yapacak.
Biter mi?
Valla istediğin zaman bana timingi sorabilirsin.
Hiç önemli değil.
Aman dikkat.
Allah'ım. Canım elektrik falan çarpmasın.
Elektrik bize bir şey yapmaz. <laughs>
<laughs>
Thor, göster gücünü.
Ay gerçekten mi? Of. Çarpmasın elektrik falan. Hadi.
Elektrikler kapalı.
Elektrik kolay. Elektrik kapalı değil lan.
Değil, o değil.
İzleyicilere yanlış bilgi verme.
Açık.
Abi çakmadı mı sana?
Yok.
Ay kafana gelecek şimdi. Ah! Oh! Dikkat et.
Selda abla 11 senedir eşin böyle işler yapıyor, sen böyle.
Bu?
Dikkat et aman aman.
Aynen. <laughs> Ben orada olsam hayatta bitiremezdim herhalde.
Kaç dakika kaldı?
Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. Şu duvarı komple kessek olmaz mı?
No.
Bu duvar gidiyor ya. Komple kessek duvarı.
Yok. Önce üsttekini sıyırman lazım.
Bir fikir vereyim dedim ama olmadı. Oo.
Abi şu an 2 dakika geçti,
Oh.
Kaç?
8 dakika kaldı.
8 dakikam kaldı. Evet. Selda Hanım uzaktan bakıyor.
<laughs> Yardım edeyim mi istiyor musun?
Yok.
Vallahi iki vuruş.
<laughs> Yalnız Bilal abi biraz tehlikeli çalışıyor.
Vallahi hakikaten. <laughs> Ben de
Sen söylesene bunu.
vallahi bayağı tehlikeli. Dikkat et, çok tehlikeli çalışıyorsun ya.
Bana challenge ver, sonra otur izle.
Ay, verdik de yani canımız güvenli mi ondan emin değilim.
Yok, merak etme. Her şey kontrolüm altında.
Hadi bakalım. Ah. Ah. Ah.
10 dakika tam olarak neyi bitireceksin abi?
Komple mutfağı.
Mutfağı. Yok, sadece bu köşeyi mi dedin, mutfağı mı?
Bir daha bakayım.
Bu köşeye dedik. Bu köşeye demiştik. <laughs>
Köşeye dedi, evet.
Ay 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 canım. Ya dikkat et.
Bilal abi.
Teşekkür ederim ya. Vallahi çok çok yardımcı oluyorsun.
<laughs> Yardım ol. Bakar mısın buradan bir şeyler çıkıyor yine.
Uzaklaş.
Bilal abi benim burada olduğumu unuttu.
Sen oradan çıkabilirsin bence.
Merak etme.
Çıkacağım.
Çık.
Bir dakika, ben bir çıkmak istiyorum.
Okey.
Dar halde.
Tehlike seviyesi artıyor.
Aynen. Sen buraya gel.
Ah, oy çok sıçrıyor bu. Öyle vurmadan çıkaramaz mıyız?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vur, vur, vur. Vur abi.
Teşekkürler.
Koy üstüne.
Çok naziksiniz.
Gördüğün gibi tamamen ahşaptan yapılmış.
Bir saniye canım, bir dur. Şunu atacağım. Arkana dikkat et.
Şunları söylesene, temizlesinler şurayı.
Amigo. Hi amigo, can you clean here please?
Hazır mısın Berkay?
Ne?
Girme girme. Woo! Woo!
This is the power. Sadrazam power. <laughs>
Duvarı keselim artık.
Abi 4 dakikan kaldı.
Ne dersin?
Şey nerede? Benim alet. Aletimi çalmışlar.
Buradaydı.
Express no problem abi. İçeri çekil. Çekil oradan. Çekil.
Kafana düşme.
Hold it.
Çok tehlikeli işler yapıyoruz bence.
Ver bakayım. Çekici.
Ama düğmesine basmayın. <laughs>
O kadar kolay olsa herkes yapardı.
Tabii canım, orası öyle de.
Merdiven lazım bana, ver şunu.
Merdiven lazım. Merdiveni getireyim mi?
Ya.
Here. Here.
Çekiç.
1 dakika 27 saniye.
Kaç dakika?
1 dakika 27.
Aman gözlükler önemli.
Tüyler çok önemli vallahi. Her şey sıçrıyor. Bence yeter artık. Tamam tamam. Tamam yeter.
İyi, iyi.
Dur dur. Şu devam.
Devam devam. O kadar sıçrar bir şey olmaz ondan ya. Kardelen sen kendini güvene al.
Arkadaşlar sakatlanmayalım.
Bir dakika ya, bana kapı çarptı.
<laughs>
Kaç dakika bitti?
Bitti mi? 30 saniyen kaldı abi.
30 saniye bitirdim oğlum, işte bir şey kalmadı.
Yani işte 10 dakikada bitirmiş oldun.
Evet.
Wow, bravo.
Bu iş
Kondisyonlu bir zamanında bence burayı sen bir dakikada önce bitirdin ama şu ter kan içinde kaldı.
kaç dakikada? Alın teri oğlum bu, alın teri. <laughs>
<laughs>
Dediğim gibi yani 4 seneden beri demolition yapmıyorum böyle. Gayet bence iyi.
Vallahi bence de iyi bitirdin 10 dakikada. Tebrik ediyorum seni.
İşte nasıl 275 bin dolara bitireceğim gibi.
Ama
Öyle söyleyeyim sana. Aynı performansı orada göreceğiz.
ümit vaat ediyor. Biraz ümit vaat ediyor. Evet. <laughs> Ama o kadar da bence emin konuşma.
Sen ne yaptın peki sabah? Demolition. Demolition yaptım diyorsun.
Baksana bunların kapaklarını ben indirdim.
Aa, nasıl?
Ne demek nasıl?
<laughs>
<laughs> İşte böyle.
Göstersene bir tane şu anda.
Hı? Kenara çekil. Ben güvenli çalışıyorum.
Bak şimdi. İzle izle. Burayı izle bak. Sabaha kadar durur, öyle söyleyeyim bu şekilde.
Yok, bunlar bu olacak gibi değil. Bunların baksana metalleri var. Sağlamlaştırmışlar.
Bende de vardı. Sabaha kadar burası yıkamaz, öyle söyleyeyim sana.
Seviyorum.
Sabaha kadar buradayız. <laughs>
Bir saniye. Bir şey söylemek istiyorum. Bir saniye bekler misin?
Söyleyemezsin. <laughs>
Benli, bensiz, benli.
Here.
Bensiz, benli. Aradaki fark bu kadar. <laughs>
Diyorsun. Hadi bakalım.
Bak, vurmakla alakalı değil. Önemli olan biraz fizik bilmen gerekiyor.
Fizik biliyoruz herhalde.
Ağzına mı kaçtı <laughs> toz?
Tamam, benden bu kadar.
<laughs> Yıllar. Önemli, okey. Bence gayet iyi yaptın.
Ben yeterince çalıştım bugün, yeter.
Gerçekten söylüyorum. Gel bir sarılayım. <laughs> Gayet iyi yaptın canım.
Aa, canım.
Öyle söyleyeyim.
Tamam.
Yani bence bu kadar yeter.
Yeter bugün. Amigolar devam etsin.
Artık biraz şeye bırakalım. Bizim çalışanlara bırakalım.
Birinci günündeyiz ama bayağı iş hallettik.
Daha çok bayağı iş hallettik. Biraz da ben demo yapacağım, devam edeceğim. Ama muhtemelen kamera kayıtlı olmayacak. Şöyle şöyle bir bitireyim diyorum. Hazır hızımı almışken, ısınmışken. İlerleyen proseste zaten göreceksiniz.
Devam. Devam. Hadi bakalım. Çalışmaya devam.
Selda elim.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Aa,
Kanıyor bu.
bir şeyini görmüş yaram var diyor. Ne zaman geliyor ambulans?
Senin yine özlü sözlerin.
Ambulans yoldu.
Ne şey yapacağım bir de yok artık.
Hayır yapmayacağım.
Yara.
Hayır yapmayacağım. Böyle kalabilir.
Arkadaşlar burayı çivi çizdi. Biraz da Selda ablan
Uf oldu.
Çivi çizdi dememiş.
<laughs> evet şu anda öğreniyor. Selda biraz panikledi ama bir yandan da hakkı var mı? Olabilir. <laughs>
Hemşirelere saygı
Hemşirelere saygı. Gördüğünüz gibi ben arabamda şeyle kesiyorum diyecektim de tools yok arabada. Benim arabamda böyle şeyler olmuyor. Hemşire olduğu için bu tarz şeyler olabiliyor. Güzel.
lazım.
Ama normalde yok. Hayır, normalde koyuyoruz da daha getirmediler. Her projede bizim şey vardır. İlk yardım seti, yangın söndürücü bunlar olmak zorunda zaten. Peki sen de kendi işlerine bak. Ben de artık kendi rutinime döneyim.
Ben de işlerimi yapayım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay. Bugün dördüncü gün.
Dördüncü, beşinci günümüz. Beşinci.
Dördüncü günü. 5 günü evet.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Bugün ama çalışmadı çocuklar.
Beşinci gündü.
Yani.
Oraya bir tekme vursak gidecek gibi duruyor orası.
<laughs> Vallahi evet şu ayağımı vursam. Oha.
Oo.
Happy wife, happy life diyorum sana.
Maliyet oluyor.
Bilen var ya öyle desem yaranamıyorum. Böyle desem yaranamıyorum. Ben ne yapayım ne yapayım.
Tamam. Evet. Yeni bir gün. Geldik Berkeley'deki projemizi kontrol etmeye. Bütçede neredeyiz onu çok merak ediyorum. Onu öğrenmek istiyorum.
Arttırıyorum eli 1800 dolar gibi bir para getirecek.
Yer döşemesi.
Yer dahil. Yer dahil 1800 dolar. Vay arkadaş. Arkadan iş çeviriyor. Sen mi yaptın lan bunu? <laughs>